Çünkü Cumhuriyet adamı slogan adamı. Düşünme yok. İlk mektebe başlıyor, Atatürk en büyük Türk, Atatürk en büyük Türk, Atatürk en büyük Türk. Bu adamlık değil. Bu adam yerine makine yapıyorlar ya, ne deniyor ona? Robot. Robot. Bu adamı robotlaştırmaktır. Allah belasını versin, bu Latin harfleri muhakemeyi iptal etmiştir. Ama unutmayın, yükselmede de rekor bizdedir, alçalmada da rekor bizdedir. Şahsiyetli milletler böyle olur. Batılda da ileri gider, hakta da ileri gider. Hakkı tuttuysa sonuna kadar, ölümüne, batılda tuttuysa ölümüne. Bu bizim mizacımızdaki itidal zaafından doğmaktadır. Dünyada Mustafa Kemal'in yaptığına tahammül edecek bir millet düşünemiyorum bizden başka. Müslümanların serpuşu, tabii serpuşu sarıktır. Sarık aslında bir insanı kefenleyecek türbandır. Bunun manası Müslüman olarak ben ölüme her zaman hazırım, kefenimi başımda taşıyorum. Gavurun şapkasının bir manası yok. Ama Müslümanın sarığı türbandır. Yani kefendir. Kefen de türbandır. Her an ölüme hazır olmak lazım. Ben Türkiye'ye döndüğüm zaman, biliyorsun 80 ihtilalinde vatandaşlıktan atılmıştım. Elhamdülillah. Bu rejim beni tımarhaneye de attı. Hapishaneye de attı. Vatandan da tard etti. Bunlardan görebilecek her fenalığı gördüm. Demek ki ben onları rahatsız ettim. Bunlar benim için ahirette inşallah öyle ümit ediyorum ki bunlar beraat delilleridir, vesaikidir. İslam'ın mağlup zamanında gelip de İslam düşmanlarından bir zarar görmeyen ömrünü tövbe istiğfarla geçirsin. Demek ki sen o zulme karşı bir şey yapmadın, sana da dokunmadılar. Elinizden 2 dönüm tarlayı almış olsa birisi, dedenizin elinden almış olsa, deden babana vasiyet eder, baban sana vasiyet eder, sen çocuğuna vasiyet edersin. Şu tarla bizimdi falan, zalim bunu zorla aldı.
Ey milleti merhume-i İslamiye, senin dinin iki dönüm tarlada mı değmiyor da buna karşı icra edilen mezalimi hoş görüyorsun da buna karşı bir şey yapmıyorsun der Allah insana. Ya işlerinde gösterdiğiniz dirayetle, cesaretle mizan olunacaksınız, unutmayın. Ya Rabbi ben o kadar akıllı değildim. Ya Rabbi ben o kadar cesur değildim. Hakikaten öyle olsan Allah kimseye takatinden fazla yük yüklemez. Ama bunu ekseriye bahane olarak ileri sürerler insanlar. Ahirette de böyle umarlar. Allah-u Azimüşşan dünya işinde gösterdiğin cesaretle, gayretle, dirayetle, zeka ile seni mizan eder. Menfaat dünyaya taalluk ettiği zaman sen nasıl riske girdin bak, nasıl sıkıntılara katlandın. Daha fazla kazanç var diye haritada gösteremeyeceğin yere gittin, Almanya. 10 milyon adam var Avrupa'da çalışıyor. Dünya menfaati. Geldiğin zaman cesursun, akıllısın, ferasetlisin, çalışkansın. Ahirete geldiği zaman Allah'ın verdiği o hususta sermaye olarak kullanacağın vasıfları yok farz ediyorsun. Veya %5'iyle çalışıyorsun. Senin 100 milyon zekat borcun olsa 10 milyon versen Allah seni 90 milyondan hesaba çeker. İnsanlar bilmez zekat veriyor diye takdir de edebilir seni. Aynen bunun gibi.